Hepinize selam arkadaşlar. Bugün labubu açılımı yapacağım. Burada yeni evlerim de var. Bu arada e, şurada şöyle küçük bir yer var, karavanlı. Orayı bir video için kullanacağım, o yüzden indirdim. E, neyse çok uzatmadan videomuza geçelim. Onun öncesinde bana abone olup like atmayı unutmayın. E, bu arada biraz garip konuşuyorum çünkü yüzümde bir aparat var. Çenemden destek aldığı için e, biraz şey garip konuşuyorum. Neyse onu kafaya takmazsınız. Çok uzatmadan videoya geçelim. Bu arada, bu arada arkadaşlar videonun sonunda e, bir, iki, bir, üç tane e, yer, gizli yer göstereceğim. Neyse hadi videomuzu başlayalım. Evet arkadaşlar. Bugün ay pardon. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir evdeyim. Evet, bugün yeni bir evdeyim. Yeni bir ev yükledim ve şu C D'lere bayıldım. Bakın. Bunu, bu şeyi ben çok arıyordum ama bulamıyordum. Şimdi buldum, iyi oldu. Neyse. Ee, videomuza geçelim. Uf, biraz tabletime bakayım bari. Hello Kitty alacağım bugün, bulutluyu istemiyorum. Ay. Nerede şey yapsam ki? Oturma odasına gideyim. Şu koltuğumu da çok seviyorum ya. Ya da burada oturayım ben. Rengini değiştirelim. Bu arada arkadaşlar bunu bilmiyorsanız e, rengi değişiyor. Bunun da değişiyor. Neyse. Aynen yapalım. Biraz gezinelim. Labubulara bakar. Aa, labubu çıkmış. Fiyatına bakayım, eğer uygunsa alırım. Ne? dört yüz T L mi? Bu asla kabul edilemez. Annem bana asla almaz. Uf. Neyse, yine de bir anneme gidip sorayım. Anne, anne. Efendim kızım. Ya anne, ben labubulara baktım. Labubu diye bir şey çıkmış. Labubu mu çıkmış? O ne? Bak bu. Hmm. E, ne olmuş anneciğim? Ya bana alır mısın? Fiyatına baktın mı? Baktım. Ne kadar? dört yüz.
Aa, o asla olmaz anneciğim. Asla. Anne kumbaramdaki paralarla ben alayım. Kızım olmaz. Aa. Ya ama anne. Olmaz kızım. Bu konuyu kapat. Bir dakika arkadaşlar, bu olmadı. Ya ama anne. Hayır anneciğim. Bu konuyu kapat. Olmaz. Of anne. Anne of denmez. Hadi. Geç, geç biraz daha tabletine bak, sonra yemek yapar yeriz. Tamam mı? Tamam anne. Birazdan da dışarıya çıkalım. Tamam çıkarız anneciğim. Of ya. Annem bana labubu almıyor. Kumbaramdaki paralarla alırım. Ne var? Oğlum o paralar benim. İstediğim gibi harcarım. Ama annemin gözetiminde harcıyorum. Of ya. Hı. Neyse. Biraz daha tablete bakar. Uf, çok ders çalıştım ya. Biraz e, yemek yapayım ben. Anneciğim. İyi misin? İyiyim anne, çok acıktım. Yemek yapar mısın? Yaparım tabii ki anneciğim. Ben yemek yapmaya gidiyorum. Bu arada arkadaşlar bakın köpeğimize. Ay köpeğim benim, tatlım benim. Neyse. Uf, dolapta ne varmış bakalım. Yemek yapar. Uf, noodle yapacağım da kızım hangisini ister bilmiyorum ki. Neyse bir çağırayım. Melek. Efendim anne, geliyorum. Efendim anne. Ya kızım ben noodle yapacağım da hangisini istersin? Bir bakayım. En sevdiğim. Bunu istiyorum anne, bunu yap. Tamam. Ben de şuradaki morunu alayım. Yapalım kızım, hadi yapalım. İyi. Bu arada bir dakika öyle düzgün dursun. Tamam. Anne ben bekliyorum. Tamam kızım. Şuraya geçeyim ya, ben buraya yiyeceğim. Bu herhalde benim tabağım. Bakayım, evet. Tabletimi de şöyle bırakayım. Bir şeyler izlerim belki. Annemle beraber izleriz. En sevdiğimiz dizi, sahipsizleri falan izleriz. Neyse.
Şöyle alayım. Ah. Ben de yemekleri yapayım. Melih kızım tabağını getir. Anne. Birazdan da benim tabağımı getir, olur mu? Olur anneciğim. Dur ya da ben seninkini de getireyim. Ha, yemekleri hazırla. Tamam kızım. Şunları şimdi şurada bırakayım. Yemeğini yapar. Oh oh çok güzel pişti. Gel kızım. Gel. Al kızım. Bu da benim. Dizi mi izleyeceksin? Evet anne. Tamam izle. Bak. <coughs> Yeni bölümü çıkacaktı. Onu aç izleyelim. Tamam anneciğim. Açar. Hadi izleyelim. Ay çok güzeldi yemek. Evet çok güzeldi. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim anne. Neyse e, ben tabağımı götürüyorum. Sen de götür, tamam mı? Tamam anne. Şunların yüzünü bir düzgün çevireyim. Ay ben içecek içemedim. Uf, ben de içecek içemedim. Dur kızıma sorayım. Anne kızım. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben de söyleyeceğim. Neyi söyleyeceğim? Ee, biz kahvaltıda içecek içmedik. Ben de onu diyecektim. Ee, varsa içecek verir misin? Tabii ki, ne istiyorsun? Pembe kolayı al, yeni aldığımız. İyi hadi ondan getiriyorum. Bu arada tabağını getir. Şuraya, şuraya bırak, ben bulaşıkları yıkarım. Hemen. Bu arada ben hazırlanmaya da gidiyorum. Niye? Ee, dışarı çıkacağız ya. Ha, iyi tamam git hazırlan, ben sana şey yapayım. Ya da burada bekleyeyim, sonra hazırlanırım. İyi peki. Heh, kolaları çıkarttım. Kızım ah. Yani teşekkür edeyim anne. Ben de fanta içeceğim. Hadi devam ettir. Ettirdim. Ay Allah belanı vermesin Pervin ya. Ay ben bu kadını hiç sevmiyorum. Kına gecesinde bari rahat bıraksın ya. Gerçekten ya. Arkadaşlar bitirmiş gibi düşün. Ben bitirdim. Bu, bu benim son lokmam. Oh ben de bitirdim. Ben şunları çöpe atayım. Hemen ben de hazırlanmaya gidiyorum. Ay, ay gideyim bari. Dolaba koyayım şunları.
Ben de gidiyorum. Şunların rengini de bir eski halime getireyim. Tamam. Bu. Şimdi tabletimi bırakayım. <coughs> Hastalandım galiba. Yok ya, belki yemektendir. Acı diye biraz, neyse. Ben biraz hazırlanayım bari. Heh, hazırım. <clears throat> Ben biraz acıktım ya. Yemeğimi de yedim. Şu zulamdan birkaç bir şey atıştırayım. Mavi şeker çok severim. E, bir tane de çikolata yedim bile. Bir tane de marshmallow yesem çok da olmaz umarım. Ve zor zaman için zula yapmam çok iyi oldu. Neyse. Zulamdan yiyeyim birkaç bir şey. İlk önce lollipopum bitir. Birazcık daha böyle ekşili bir şey almıştım bakın. Çok ekşili. Eh, neyse. Of, ben labubu almak çok istiyorum ya. Neyse. Şuradan bir çanta da hazırlayayım. Hmm, hangisini alsam? Bu daha bu biraz daha uyumlu ve biraz daha uygun. Ben bunu hazırlayayım. Tabletimi koysam mı acaba? Hmm. Hadi ben çanta almayayım. Ben tabletimi alayım. Tab Annemden izin alayım ve tabletimi şey yapayım. Anne, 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 anne. Ay ne oldu annem? Tabletimi götürebilir miyim? Öncelikle kızım götürebilirsin ve çok şık olmuşsun. Teşekkürler anne. Hadi git sen de hazırlan. Tamam ben de hazırlanayım gel. Sen, sen mi seçeceksin? Evet ben seçeceğim. Ay tamam hadi gel seç. Gel seç. Seç bakalım. Çıkalım. Heh, gel. Geldim. Hadi bakalım seç. Öncelikle bu. Nasıl oldu annişko? Çok güzel oldu. Ay ilk defa çok güzel bir şey seçtim yani. Hani ben daha önceki kombinlerimi kötü mü seçiyordum? Hayır canım öyle demek istemedim gel. Neyse tamam geldim. Tabletin kalemini almayacak mısın? Yok almayacağım. Tamam hadi gel. Gidelim. Dışarıya çıkarlar. Ay kızım bak sokak yemeklerinin olduğu bir yere geldik galiba. Evet anne ama şurada sushi restoranı gördüm. Sushi denemeye gidelim mi? Olmaz kızım, sushi'nin içinde çiğ balık var. Olmaz. Ha, iyi tamam.
Bir kokoreç falan yeriz. Neyse. Ee, bize bir kokoreç verebilir misiniz? Tabii ki. Bu arada e, labubu kampanyamız var. Labubu kampanyası mı? Evet. Nasıl bir kampanya bu? Ee, iki hakkınız var. Bir alana bir bedava ya da e, tanesi iki yüz T L'ye. Yani bir alana bir bedava o zaman. O zaman bir tane dört yüz. Ha yok yok o zaman. Ee, tanesi iki yüze alalım. İki tane. Çok şanslısınız. Evet. Hangisini istersiniz? Anneciğim sen hangisini istersin? Ben şunu istiyorum. Bir dakika. Ben şunu istiyorum. Ben de o zaman o da bana kaldı. Ben alayım onu da. Parasını, parasını I B A N'dan atsam olur mu? I B A N'ınızı verin siz bana. Anneciğim tabletini alacağım. Hı, söyleyin. Şeyini söyler. I B A N'ını. Tamamdır. Eve gidince size atacağım. İyi peki geldi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Anne labubu aldık. Evet. Aa, eve gidince hemen video çekelim. Olur. Eve giderler. Eve gelirler. Anne hadi açalım. Tamam kızım, bir dakika tabletini bir köşeye koy. Ve e, ben bir dakika kameraya alayım. Açtım kamerayı. üç, iki, bir. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün labubu deniyoruz. Bir tek biz denememiştik zaten. Evet, bir tek biz denememiştik. Ama <coughs> annem niye sen öksürüyorsun? Anne yemek biraz acı da o yüzden. Ha iyi tamam. Neyse e, hangi çantanı takacaksın sen? Valla ben secret istiyorum. Secret çıkarsa ya buna, buna ya da bunlara yeşil yakışır. Ya bir şey söyleyeyim. Ben bu arada yeşili istiyorum. Ama bir tek yeşil değil. Hepsini okeyim. Bir tek o ten rengine e, okey değilim. Ben de ya. Neyse. E, ben eğer secret çıkarsa Kuromi'yi koymayı düşünüyorum. Ama onun zaten anahtarları var. Yani bilemiyorum yani. Belki de takmam yani. Bilemeyiz. <sighs> Ay. Neyse bana yeşil çıkarsa e, ben de çantama. Bu arada anneciğim bu benim çantamdı. Neden aldın? Benimkisi kalabalık dursun seviyorum. Tamam anneciğim ama bizi almasın lütfen. Tamam. Bu arada ben şu çantamı da bir şeye götüreyim. Neyse şurada kalsın.
Hmm, hadi labubularımızı açalım. Bu arada anneciğim şu tabletini çek. Şuraya koy. Tamamdır. Sizi de şöyle koyacağım. Evet, ben açıyorum. Cırtladı. Cırtladı. Neyse içinden paketini çıkartalım. Paketini çıkartmış gibi düşünün. Ee, hepsi gözlerini kapatmış gibi düşünün. Ne çıktı arkadaşlar? İlk önce siz görün. Şöyle yaklaştırayım. Şimdi bir deyince açacağız, tamam mı anneciğim? Tamam. üç, iki, bir. Ay ben açamadım, dur. <gasps> Yeşil çıktı. İnanmıyorum. Buna, buna uyumlu. Buna takarım ben kesin. Neyse, ay çok tatlı. Bu arada arkadaşlar asla önermiyorum. Çok çirkin bir bebek. Neyse. Ben de açıyorum. Ben önceden gözümü sen de kapat. Cırtladı. Ee, bakalım. Arkadaşlar ne çıktı? Oh. üç, iki, bir. <gasps> Secret çıktı. Oha, secret çıktı. Arkadaşlar biliyorsunuz bu arada bu biraz nadir çıkıyor. Ya ben secret istiyorum lütfen. Ne maalesef anneciğim bana çıktı. Neyse. Ben Kuromi'me koymaya gidiyorum. Kuromi. Kuromi. Evet, çok tatlı. Hemen takalım. Bir dakika anneciğim, ben de çantamı getireyim. Bu çöpü de şuraya koyalım, sonra şey yaparız. Neyse. Çantalarını takarlar. Arkadaşlar takmışlar gibi düşünün. Neyse. Ay çok tatlı olmadı mı? Asıl benimkisi çok güzel bakın. Neyse. Çantamı da şöyle. Bir dakika. Evet. Şimdi de şöyle koyalım. Ben de şey koyarım birazdan. Şimdi şöyle köşede dursun. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Öptüm. Bu arada e, abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar kapatmış gibi düşünün kamerayı. Heh. Oh çok güzeller ya. Bu arada arkadaşlar bunu burada gördüm takmamışsın diyebilirsiniz ama çünkü takılmıyor. Bakın takılmıyor. O yüzden ben buraya koydum. Hani takmış gibi olsun dedim. O yüzden tamam mı? Ya, öyle şey yapmayın.
Ee, kamerayı da şöyle koyalım. Bu arada e, ben şey yapacaktım. Böyle tablo, pardon, gizli yerler gösterecektim. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şu tablolara iyi bakın. Tabloların arkalarında böyle şeyler var. Evet, böyle şeyler var. Kurumpet. Kurumpetinizi evinize getirip böyle buralara koyabilirsiniz. Bakın mesela arkadaşlar şöyle bir şey var. Kurum şu yeşili bir saymayın, tamam mı? Bir yeşil yokmuş gibi düşünün. Şimdi bakın. Erkeksiniz. Erkeksiniz ve kurumpetinizi koymak istiyorsunuz. Ya bu pembe, ben buna mı koyacağım falan diyeceksiniz. Ee, yeşiline koyabilirsiniz. Ne erkek ya da kız ayrımı var. Ortak. Burası da ne kız ya da e, erkek. Yani ayrımı yok. O yüzden bunu da seçebilirsiniz. Neyse. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bu arada ev turu yapmamı ister misiniz? Tüm evlerimin, hatta tüm yerlerinin e, ev turu yapacağım ben. Ev turu. Ee, çok istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar hepiniz çok fazla yorum gelmiş. Oda turu yap ya da ev turu yap demişsiniz falan demek isterdim. Ama hiçbiriniz beni takip etmediği için ee, öyle bir şey, öyle bir yorumlar gelmiyor. Lütfen bir deneyin en azından yani. Ee, hep böyle gizli yerleri gösteren kişilere inanıyorsunuz. Onları şey yapıyorsunuz ama arkadaşlar onlar ancak herkesin bildiği şeyleri gösteriyorlar. Onlar sadece herkesin bildiği şeyleri gösteriyorlar. Yani hiç böyle böyle nadir görülen ya da ilk defa görülen bir yerleri göstermiyorlar. Hani benimki benimkini de birkaç kişi biliyordur. Ama yani ben öylesine evimde var diye bilmeyenler için göstereyim dedim. Ee, o kadar. Bu arada ev turu beni de bir deneyin. Hani onlar da böyle yalan yalan gö- e, kapaklar gösteriyorlar. Yok bunu açıyorsun, burada bir sürü elmas, tablet, telefon falan geliyor diyordunuz. Ama öyle bir şey yokmuş. Ben Hilesi Toca Boca oynadığımız e, şey oynadığım zamanlarda inanıyordum, açıyordum. Ama e, sadece Hileli Toca Boca Hileli Toca Boca'nın yerlerini gösteriyordu. Yani öyle kapaklar yapıyorlar ve izlememizi sağlıyorlar. Ben ben de öyle bir şey yaparım herkes beni izlesin diye. Ama yapmıyorum yani, yapmıyorum. Neyse, hepinize görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın.